Evet, Cihangir'le bugün güneş müneş demedik. Sabahın köründe çıktık, parka geldik. Bizden başka kimse de yok parkta, bomboş. Güneşin anında kavrulacağız Cihangir. Söylemek istediğin bir şeyler var mı? Sıcak mı? Hava sıcak mı Cihangir?
Çiçek mi?
Sıcakmış değil mi? Ben sana çıkmayalım dedim dışarı. Üç tane de çorabı üst üste giydin Cihangir. Üç tane çorap giydin üst üste. Ne yapacağız? Ayakları pişerse ne yapacağız? Üç tane çorabı üst üste giyilir mi ya? Ha, yazık günah çoraplara ya. Çoraplar da orada sıkıldılar. Sen de burada sıkıldın Cihangir. Hadi bakalım gel biraz da kayağa binelim. Gel. Kayağa binelim hadi.
Tamam.
Tamam koş. Dur atlama sakın. Bekle ben seni alacağım dur. Ay atlama oğlum, niye atlıyorsun? Ben seni alacaktım ya. Vallahi şap deden atlıyorsun Cihangir ya. Kaya oğlum, kayaktan böyle kayılmaz, merdivenlere gideceğiz. Ay bu çocuk nasıl tırmanıyor böyle? Cihangir kayağa kaydıraklara gideceğiz buraya. Cihangir. Ay nasıl tırmandın oraya oğlum ya? Nasıl tırmandın oraya Cihangir? Oğlum merdivenleri niye yapmışlar? Senin için yapmamışlar merdiveni. Merdiveni niye yapmışlar Cihangir? Gel hadi kay, tamam gel kay, kızmayacağım. Kızmayacağım, kay. Bir, iki, üç. Woo! Aman dikkat, güneş de tam oraya vuruyor ya Cihangir. Güneş de tam oraya vuruyor. Gel bir yüzümüzü falan yıkayalım. Güneş geçecek başımıza yoksa. Gel yüzümüzü yıkayalım. Hadi bizim cipsimiz falan nerede, suyumuz, gel. Gel gidelim gölgeye. Ağaçların altına gidelim gel. Hadi su dökelim birazcık. Su tabancan nerede?
Burada.
Burada mı? Gel su tabancanı dolduralım gel.
Anne burada.
Gel su tabancanı dolduralım gel. Bekle. Ay biraz da cips yiyeyim.
Oh, olmuyor.
Heh, olmuyor mu? Onun kapağını açmamız lazım Cihangir. Nasıl açacağız onun kapağını? Aç bakalım. Aç dolduralım. Bak burada buzlu su da var. Normal su da var. Buzlu su da var. Ay uçuyor bu da. Dur bir tane odun koyalım şuraya, bekle. Böyle odun koyduk Cihangir, tamam mı? Heh, odunu da koyduk, uçmasın, aman uçmasın. Hadi bir cipsten yiyelim, bir de sudan içelim. Hmm. Acıkmıştım ben de ya. Çok güzelmiş.
Uçuyor.
Ha?
Uçuyor.
Bu cips çok güzelmiş Cihangir.
Bitti bunun bunu.
Biraz da su içeyim. Hmm, biraz da su içelim.
Anne odun buldum.
Hı?
Ben odun buldum.
Odun mu koydun?
Hı?
İyi yaptın Cihangir. Evet odun koymuş. Cihangir'in suluğundan misafir içiyor.
Ona dolduralım mı su? Bekle bir saniye, dolduralım suyumuzu. Al Cihangir, doldurdum. Evet, Cihangir üç tane çorabı üst üste giymişti. Şimdi ayakları pişti, çoraplarını çıkarıyor. üç tane çorabı üst üste giyilir mi oğlum? Bak nasıl da ters giymiş. Hadi say bakalım. Bir, evet bir çorabımız. Evet, pişti ayakların değil mi? Ben sana giyme dedim. İki. Bak sıcaktan pişti ayakları. Üç. Aferin sana. Heh. Böyle ayaklarını çime bassın. Gel bakalım biraz da sulayalım ayaklarını.
Ben ya ben
Sula ayaklarını birazcık da. Heh. Ayakların pişti. Şu çoraplara bak. Kaç tane çorap giymişsin Cihangir. Oğlum boş boş sulama, ayaklarını sula. Çimleri ne suluyorsun? Sula ayaklarını dök. Dök ayaklarına. Evet. Su tabancamızla ayaklarımızı yıkıyoruz Cihangir. Çok güzel. Evet, pişti ayaklarımız. Heh. Oh, rahatlat Cihangir. Rahat. Oh, çok rahatladık ya. Evet. Çok rahatladık. Oh. Oh, çok güzel. Oh, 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 oh. Evet. Aferin. Ay, ay bana sıkma. Bana sıkma. Ay, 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 git. Ay, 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 ıslandım ya. Ay, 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 sıkma Cihangir bana. Bana sıkma yani. Ay, ay, ben kaçıyorum. Kaçıyorum Cihangir, sıkma bana. Sıkma oğlum, bana niye sıkıyorsun? Şimdi çocuklar gelecek. Savaşı yapacağız ya. Dur. Sıkma bana ya. Allah Allah. Ay, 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 ayaklarıma da sıkıyor bu çocuk ya. Of. Hep ayaklarıma. Aha, ayakları da pislendi. Aa, Cihangir ayakları da pislendi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
gidiyorum.
Suyu bitirme. Başka suyumuz yok. Bak şimdi çocukların hepsi tabancayla, su doldurulmuş tabancayla gelecekler. Hepsi bizi sulayacak. Biz böyle kalacağız. Biz böyle kalacağız Cihangir. Onları bekliyoruz. Evet, şu anda hala park bomboş. Evet, hiçbiri gelmedi daha. Evet, su savaşı oynayacağız. Cihangir bütün suları bitirdi yalnız. Ne yapacağız? Susuz kaldık. Herkes bizi ıslatacak. Biz kaldık böyle. Herkes bizi sulu yapacak. Biz onları kupkuru bırakacağız Cihangir. Cihangir, onları kupkuru bırakacağız ya. Ne yapacağız biz şimdi? Bütün ayağına döküyorsun bütün suyu Cihangir. Ayağına su dökme oğlum. Biz ne yapacağız şimdi ya? on kişiye bir kişi mi yarışacağız ya? Suyumuz yok. Kalk eve gidiyoruz o zaman ya. Suyumuz yok bizim. Bitirdim bütün suları. Kalk. Kalk gidiyoruz eve. Bütün sular bitti ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, böyle oyun olmaz Cihangir ya. Oynamıyorum ben.